Sen onu göndermedin mi?
Atif.
Atıf sen ne seyrediyorsun orada?
Cumhur seni bekliyor.
Cumhur gücü şeyini öperim ha.
Atıf sen neye bakıyorsun telefonda?
İnter şey bakıyor pom pom fil pom.
Neye bakıyorsun?
Pom fil pom.
Pompiri pom mu?
Ha. Yani aganeki naganeki. Öperim böyle böyle tık tık tık. İbne buna buna ibne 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 lan ibne. Git. Sapık.
Atif sen küçükken neydin?
Vallahi küçükken ben şeydim. Sulu baştım. Küçükken ben vallahi hiç affetmem. Gelip geçiyorum vallahi.
Bir ara Çinli mi ne yaptıydın sen?
Çin olsun, Roman olsun hiç fark etmez.
Çinli?
Çin o bir of bebek.
Neyliydi?
Çin Çin.
Çin mi cin mi?
Çin.
Neyle yaptın? Zeytinyağıyla mı?
Vallahi zeytinyağı olsun nesi olsun geçir de arkadan gitsin önden çıktı. Siktir. Yürü git.
Cumhur'a mesaj gönder Cumhur'a.
Cumhur vallahi öperim ellerinden. Hadi bay bay. Bay bay.